Merhaba kardeşler. Ben We Are the Saints'ten Mike. Rab benden istediği için buradayım. Sadece kendi yüreğime değil, aynı zamanda dışarıda zor zamanlar geçirmekte olan bir başkasına da hitap etmem için. Ruhta yürüyüş yapmaktan bahsediyorum. Belki zorlanıyor ya da Mesih'le yürüyüşünüzü sorguluyorsunuzdur. Bana temellere dönme zamanı geldiğini söyledi. Ve o beni doğrudan doğruya Matta İncil'indeki müjdeler kısmına yönlendirdi, yani tam oraya. Şimdi onları okuyacağım ve bunun neden önemli olduğunu anlatan ilgili kutsal yazı referanslarını da yanlarına ekleyeceğim. Özellikle bu hususun önemini vurgulayan bölümlere dikkat çekeceğim. Eğer kendinizi sürüklenirken bulursanız ya da zihninizin dolu olduğunu veya dünyanın sizi ele geçirdiğini fark ederseniz, yani farklı bir yola sapmışsanız ve kendinizi kopuk hissediyorsanız, bu yeniden sağlam temellere oturmanın mükemmel bir yoludur. Dua etmek son derece önemlidir. Kutsal yazı okumak da aynı şekilde çok önemlidir. Ama en önemli şey sabahtan akşama kadar, sabah kalktığınız andan gece yatağa gireceğiniz ana dek Mesih'e iman edip güvenmektir. Ve basit şeylere geri dönün. Mesih'le olan ilişkinizde. Şimdi bunları hemen okuyacağım çünkü ruhumda çok sıcak ve teselli edici bir his uyandırıyor. Ve ben bunu çok sakinleştirici buluyorum. Ruhumda dinginlik hissettiriyor. İşte bu yüzden temel prensiplere dönmek istiyorum. Matta'daki ilk müjde şöyledir. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin krallığı onlarındır. Rab bana ruhta yoksul olmanın, aslında ruhunuzun Rabbin zenginliklerini almaya hazır olduğunu işaret ettiğini hatırlattı. Kendinizi zengin görmezsiniz. Rabbin sizi zengin etmesine izin verirsiniz. Ve sizi doyurmasına. Sanırım en iyi ifade bu. Hani gökten gelen manna gibi. Ne mutlu yaşlı olanlara, çünkü onlar teselli edilecekler. Kardeşleriniz, komşularınız için yas tutanlar ve dünya için gözyaşı dökenler, olup bitenleri görüyorsunuz ve bu durum sizde bir acıya ya da bu dünyada iyiliğe dair derin bir özleme sebep oluyor. İşte o teselli edilecek. Keder kaldırılıp yerine Tanrı'nın huzuru konacak, yaşamınızdaki bu acı sökülüp Tanrı'nın barışıyla dolacak. Ne mutlu uysal olanlara, dünyayı miras alacaklar. Bunu çok duyarız. Ruhen uysal, nazik, alçak gönüllü, doğruluk için açlık ve susuzluk çekenlere ne mutlu, çünkü onlar tam olarak doyurulacaklar. Eğer siz de Eğer her gün uyandığınızda Rab'den bir şey arıyorsanız, Rab'den bir talepte bulunuyorsanız, ister katkıda bulunabileceğiniz bir şey, ister sizi dolduracak bir şey olmasını diliyorsanız, bu olmak için harika bir yerdir. Kendinize orada olmayı hatırlatın. Ve aslında bu durum diğer müjdelerden biri için de geçerli. Ona birazdan değineceğim. Sonraki, ne mutlu merhametlilere, çünkü merhamet bulacaklar. Rabbin kurban değil, merhamet isterim dediği gibi, yaşamınızda işleyişinde merhamet büyük rol oynar. Yani, bunun önemi ne kadar vurgulansa azdır. Ailenize merhamet, hemcinsinize merhamet. İnsanların sizi ezmesine izin vermeyin demek. Ama şu demek, bu daha çok sizin tavrınızla veya taşıyışınızla ilgili, yani sizin duruşunuz gibi. Alçak gönüllüsünüzdür. Değilsinizdir. Kibirli ya da kendini beğenmiş değilsinizdir. Başkalarına merhamet için kalbinizde yer açarsınız. Sıradaki, ne mutlu yüreği temiz olanlara, çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Bence bu, bir öncekiyle, yani ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara, çünkü onlar doyurulacaklar ile çok uyumlu. Yüreği temiz olmak demek ruhunuzda ve kimliğinizde tıpkı bir çocuk gibi bir konumda olmaktır. Bir çocuk masumdur, günahsızdır. Rabbin gözünde masum ve yüreği saf olanlar onu kesinlikle göreceklerdir. Ne mutlu barış yapıcılarına, çünkü onlara Tanrı'nın çocukları denilecek. Barış yapıcılar ve merhametli olanlar birbiriyle bağlantılıdır. Rab burada bunları referans olarak kullanıyor. Dünyada Rabbin barışını ve Rabbin merhametini görmeyi daha çok arzulayanlar için de aynısı geçerlidir. İşte, onlara Tanrı'nın çocukları denir. İşin aslı bu kadar basit. Doğruluk uğruna zulüm görenlere ne mutlu, çünkü göklerin egemenliği onların olacaktır. Evet, doğruluk uğruna zulüm görmek. Eğer doğruluktan yana olursanız bunun için eleştirilirsiniz. Ama ödülünüz cennettedir. Cennetin krallığı sizindir. İnsanlar size hakaret edip zulmettiklerinde ve hakkınızda yalan yere her türlü kötülüğü söylediklerinde ne mutlu size. Benim adım uğruna. Bundan teselli bulun. Özellikle de bağlantı kurmaktan çekinen kişilerde teselli bulun. Sizinle muhatap olmamak için özel bir çaba sarf edenlerden, İnsanlardan, yani şu kişilerden teselli bulunuz. Eskisi kadar davetkar olamayacak olanlar. Teselli bulun onlardan ki Arkanızdan konuşabilecek olanlardan ya da iş arkadaşlarınıza aldırmayın, dert etmeyin. Çünkü siz kutsanmış olacaksınız. Rab sizi kutsayacaktır ve çevrenizdekiler bunu görecektir. Ve bu da yine alçak gönüllü olmak, Mesih'e itaat etmek, merhametli ve affedici olmak gibi başka bir varoluş halidir. Bunların hepsi temellerdir. Temellere dönüş sizi ruhla uyumlu kılar, Rabbin ruhunda yürümenizi sağlar. Kısaca bunu söylemek istedim. Söyleyecek pek bir şeyim yok. Daha uygun bir zamanda daha fazla video ekleyeceğim. Kısa bir süre ara vermek durumunda kalmıştım. Aşağıdaki açıklama kısmına bazı kutsal yazı okumaları ekleyeceğim. Umarım bereketlenirsiniz. Ve Rab'den size göz kulak olmasını ve nazik bir düzeltmeyle sizi tekrar o yola sokmasını diliyorum. Unutmayın, Rab asla, asla kınamaz. Eğer kınayıcı bir ses duyuyorsanız bu Rab'den değildir, ondan kurtulun. Onu görmezden gelin. Rab'den gelen nazik düzeltmeler onun tam olarak yaptığı şeydir. O zaman Rab'den haber aldığınızı bilirsiniz bu anlamda. Tanrı sizi korusun. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Shalom.